Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Çamlı Bernardo abi çok üzücü bir kötü haberim var. Kanal ilk başta ben tam tamına video çekerken bayağı eğleniyordum, mutluydum. Ama bir gün Charles Bernardo abi ise bana ihtar attı. Ben bunu çok üzüldüm. Ben dedim ki e, e-mail'den hadi sakin ol, bunu konuşarak anlaşabiliriz. Bak beni gibi de benim de aranmam var. Yani bu duruma gerçekten üzülüyorum. Yani ihtar attı kanalıma. Hep ben oldum. Neden? Ben haksız yere girdiğimi düşünüyorum. Daha hata yapmadım ki. Ha, öyle hata yapsaydım başta içeri ayrı çalmam gerekirdi. Ya cidden ben bu durumu üzülüyorum. Korkuyorum da. Ben daha ihtar yemek istemiyorum ya abi. Ben ne yapmış olabilirim ki ya? Ben ama gerçekten Çam, Çam'da Bernardo abi gerçekten çok üzüldüm. Ya bana ihtar niye atıyorsun kardeşim? Ben daha sivildim ya, sivil. Hatta videoda göster. Bak arkadaşlar bak. Atan ihtarı yediği yere bak. Attığı kişiye bak bak. Bana ne zaman attı biliyor musun bak? Bu değil. Bu hiç değil. Bana ihtar atan kişi kim biliyor musun? Bana atan kişi attığı gözüküyor bu arada. Sanki ben gör. Bak bak. İşte bu Charles Bernardo abi bana atmıştı. Ben dün sinirlendim. En sonunda gerçekten en sonunda ben çıldıracaktım. En son bana ihtar atmıştı dangalak. Ya ben de hata yapmadım ki adamım. Hata yapsaydı başkası ayrı yapmam gerekirdi. Bak. iki dakika on, kırk altı saniye on, on üç ile on üç dakika yirmi yedi saniye, yani şu saniyesinde bu illa öyle gördü bak. Bahane işe bak. Ama ben hata yapmadım ki. Özellikle arkadaşlar meşru acilen meşruan ihtar çözülene kadar video atmamaya devam edeceğim. Yani korkuyorum. Umarım kanalımda kalıcı saymaz. Ben daha bak Çamdır bak şu abi bak. Şu abi ama ben Charles Bernardo abi sesleniyorum. Belki bu video bir gün sonra, bir ay sonra, bir hafta sonra anlayacaktır. Size bunu tavsiye etmeyeyim. Ben de böyle tavsiye ediyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani gerçekten üzülüyorum. Valla. Bir video sonuna gelip benden umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşçakalın.